Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft serimizin 9. bölümünü çekeceğiz. Bayağı uzun bir zaman oldu ben video çekmeyeli. Şu anda tabii şu an hemen çektiğim gibi yollamayacağım YouTube'a. Yine bayramımızı kutluyorum. Bugün yine aynı gün. Az önceki kaçış oyunundan sonraki yükledim tabii onu. Tek fark o. Başka fark yok. Şunları toplayalım önce bir. Sonra atalım. Yok. Bir şey çıkmadı. Creeper. Yürü git. İnek. İnek. Bir dakika, bizim kovamız var mı? Çünkü inek bu bölümü bir saniye bir bakayım önce üstüme. Bu bölüm herhalde inekçilik falan yapacağız ya. Büyük ihtimal öyle duruyor yani. 6-10 tane oldu. Bakayım şimdi. Sırayla inelim diyecektim. Daha bunu yaptığımız gibi bitti. Ulan keşke pantolondan başlasak daha mı şey sürerdi. Yok ulan pantolon daha az en azından. Her neyse, yaptık bir hata. Hata demeyelim yani. Kaç tane büyük inek var ona göre çiftleştireceğim ben onları da. Ben bir tane daha yavru gelsin. Sen gelemezsin. Oo! Kaçamazsın. Ulan namussuzlara bak ya. Biz burada onları besleyelim. Onlar için şeyimizi patlatalım. Onlar hemen kaçmaya çalışsınlar ha. Oh, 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 oh. Hayır. Hemen gidip şey almam lazım. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bu arada arkadaşlar Farming'e de yakında başlayacağım. Öyle bir oyun var. Hatta şu anda kardeş kanalım Uğur Pro. Hatta yorumda linki de olur herhalde. Yeni kanal açtı o da. Hani kuzenim dediğim genelde bize gelip videolar çekiyor ya. Çekiyoruz yani, onunla birlikte çektiğimiz video vardı iki tane. Ananı. Hoppa ha hayt.
Oğlum ya. Çok bu patlamadan sonra çok kötü oldu işte. Bütün işler çok kötü oldu. Bu arada hani kuzenimde kalmıştık. En son kuzenim hani bize gelip diyorduk ya, onun da yeni kanal açacak. Yeni tablet aldı o da şimdi. Kanalını açtı ama yani açtı. Onunla birlikte 3-4 tane videomuz oldu hatta. Onun videolarına katıldım yani ben de. Salsam gider mi diye bakıyordum ama. İkisi de ü. Oradan sadece ben geçebilirim. Akıl sizler. Evet. Yine kara oğlana beyaz kafa diktik. Ha, şuraya su koyacaktık. Kovayı almayı unuttum ben yine. Sen madem bizim evladımız değilsin, gebereceksin ulan. Aferin. İşte böyle olacaksın. Oba. Evet. Şimdi bu videoyu geldiği zaman ondan öncesinde kaçış oyunu demiştim herhalde. Her neyse. Kaçış oyunu gelecek. O kaçış oyununu arkadaşlar hani part part gelecek dediğim ama büyük ihtimalle artık part part gelmeyecek. Part part yani çok çok acayip bir konuşma tarzı oldu. Part part gelmeyecek. TPO olarak gitti o şu anda, TPO olarak. Tek partlık yani o da. Kova burada. İnekleri sağmak için iron çıkarmaya gitmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar hani demiştim ya yerin altından kazıyoruz çıkmıyor bir şey. Ben illaki yanlış bir yerden kazmış olabilirim. Çıkıyor ama tabii çok eski serilerden kalmaya. Kaçıncı bölümde bilmiyorum ama çok eski bölümden kalmaydı. Hatta yeraltı madeni yapmıştık kendimize. Hala şu an duruyordur yani. İşte o bölümlerden kalma hani demiştim. Kazıyoruz kazıyoruz iron çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Kömür falan da çıkmıyordu ya. Ben normal Creative'de denedim. Başka Survival'da oynamıştım arkadaşımda. Oluyor yani. Ben yanlış yeri kazmışım. Zaten biliyorsunuz bu seri çok yanlış başladı. Yani <laughs> haritanın seed'ini sallamıştık. Ne biçim bir harita gelmişti biliyorsunuz. Ada. Evet arkadaşlar bu arada multiplayer survival serimiz de yakında gelecek. Yani Minecraft'ta oynayacağız. Oynamayacağız değil tabi.
Bu video ama biraz kısa keseceğim. Çünkü ne bugün bayram mübarek şimdi. Malum. O yüzden. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.